Çok değerli Cumhuriyet Halk Partililer ve çok değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hatay Milletvekili Can Atalay'ın Anayasa Mahkemesi'ne yapmış olduğu başvuruyla yapılan inceleme neticesinde hak ihlali kararı verilmiş. Bu karar üzerine Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi tarafından sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihinde Anayasa Mahkemesi kararına uymama ve hak ihlali kararı veren Anayasa Mahkemesi üyesi hakimler hakkında da suç duyurusunda bulunulmasına karar verilmiştir. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi tarafından verilen bu karar ile anayasal düzene ve hukuk devletine karşı ağır bir darbe vurulmuştur. Bu yapılan anayasal düzene karşı ve hukuk devletine karşı bir kalkışmadır. Açık bir darbe girişimidir. A K P bu ülkeyi anayasasızlaştırmaya çalışmaktadır. İktidarın anayasayı ve anayasanın herhangi bir maddesini değiştirme güçleri milletvekili sayıları itibariyle yoktur. Bunun referandum yoluyla yapmaya da cesaretleri yoktur. Onlar ise bunun bilinciyle anayasayı yok saymak yolunu seçmektedirler. Sayın Cumhurbaşkanı'na bu anayasa sayesinde görev yaptığını hatırlatmak isteriz. Yine Cumhurbaşkanı bilmelidir ki anayasayı yok sayarsa bu kendini de yok saymak demektir. Herkes istediği maddeyi yok sayabiliyorsa birileri de kendisine yetki ve sorumluluk veren maddeyi yok sayabilir. Bu konuda genel merkezimiz yoğun bir eylem planı oluşturmuştur ve uygulamaktadır. Hafta içinde genel başkanımızla il başkanları olarak yapacağımız toplantıdan sonra bizler için de bir eylem planı oluşturulacağını düşünmekteyim. Aksi dahi olsa bizler bu konuda gerekli kamuoyunu oluşturacak ve kabulüyle izahı mümkün olmayan bir hukuk, bu hukuksuzluğa karşı direneceğiz. Biliyorsunuz İYİ Parti seçmeninin oyları ile, yani muhalefetin oyları ile milletvekili olan Nebi Hatipoğlu geçtiğimiz hafta A K P'ye geçmiştir. Nedense Eskişehir'de bir kişi dahi bu duruma şaşırmamıştır. Çünkü beklenen olmuştur. Seçildiği günden itibaren tek derdi Cumhuriyet Halk Partisi olan Nebi Hatipoğlu, İYİ Parti seçmeniyle bağlarını daha seçildiği gün koparmıştır. Biz hep söyledik, kendisinin en ufak bir siyasi birikimi ve ideolojisi yoktur. Tek özelliği çok parasının olmasıdır. Şimdi de bu parası ile başka emellere ulaşmanın hayalini kurduğu kulaklarımıza gelmektedir. Lakin burada benim konum Nebi Hatipoğlu değil, İYİ Parti seçmenidir.
İYİ Parti'nin aday belirleme kriterlerini burada konuşmam yakışık almaz. Zira aldığım örgütsel birikim ve altyapı buna müsaade etmez. Lakin aynı şehirde yaşadığımız birçoğu arkadaşımız, dostumuz ve akrabamız olan İYİ Parti seçmenine hemşerileri olarak seslenmek isterim. Bir kere parasıyla ön planda olan birisini vekil olarak seçtiniz ve sizi yanılttı. İradenizi yok saydı. Bu durumun sizlerde ciddi bir farkındalık yarattığını toplum içinde oluşumuz sebebiyle rahatlıkla gözlemliyoruz. Artık Eskişehir'de İYİ Parti seçmeni parasıyla ön planda olanlara değil, hizmetiyle, vizyonuyla, birikimiyle ve Eskişehir sevdasıyla ön planda olanların yanında saf tutacaktır. Sizlerle birlikte bu şehri İç Anadolu'nun ortasında bir yıldız gibi parlatmaya devam edeceğimize inancımız tamdır. otuz sekizinci olan kurultay geçen hafta sonu yapılmış ve Sayın Özgür Özel Genel Başkanımız olarak seçilmiştir. İlk defa bir siyasi partide kurultay ile genel başkan seçilmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi parti içi demokrasiyi de ne kadar içten ve ilkesel olarak uyguladığını tüm Türkiye'ye göstermiştir. Bir önceki Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na tüm emekleri ve mücadelesi için il başkanlığı adına teşekkür ediyorum. Kısa sürede olsa onun genel başkanlığında il başkanlığı yapmanın onur ve şerefini hayatım boyunca taşıyacağım. Yeni genel başkanımızı da bu vesileyle bir kez daha kutluyorum. Kendisi de örgütten gelen birisi olarak seçildiğinin sabahında daha bir dakika uyumadan seksen bir il başkanı ile toplantı yapmıştır. Bu hareketiyle dahi örgüte verdiği önemi hepimize göstermiştir. Bu hafta içinde salı ve çarşamba günleri yine seksen bir il başkanı ile toplantılar yapacaktır. Bu toplantıların içeriklerini ve alınan kararları da bir sonraki pazar toplantısında sizlere aktaracağım. Tüzüğümüze göre il başkanı bulunduğu ilde genel başkanı temsil eder. Ben de Eskişehir'de Sayın Genel Başkan'ın sözcüsü ve temsilcisiyim. Bu görevin bilinciyle Eskişehir'de genel başkanımızın lafzı, iradesi ve gücü olacağım. Bununla birlikte örgütün taleplerini de yine görevim gereği doğrudan genel başkanımıza her daim ileteceğim. Cumhuriyet Halk Partisi arkasına aldığı rüzgar ile güçlenmiş ve yenilenmiş olarak örgütünü de ilk günden kucaklayan bir genel başkanla birlikte yerel seçimlere hazırdır.
Şimdi zaman iç çekişmeleri geride bırakıp ülkeyi A K P karanlığından çıkarma zamanıdır. Şimdi zaman sokakta gün be gün artan çaresizliği, öfkeyi ve yılgınlığı yeni bir ümit, umutla örgütleme zamanıdır. Bizler bunu başaracağız değerli yoldaşlar. Çünkü bu memleketinde artık bizlerden başka tutunacak dalı kalmamıştır. Lütfen özellikle kendi aranızdaki tartışmalarda bunun bilinciyle hareket ediniz. Biz güçlüysek umut güçlüdür. Biz varsak umut vardır. Ve umudumuzu kaybetmediğimiz sürece hiçbir seçimin bizim için, hiçbir seçimin sonucu bizim için hezimet değildir. Dün kaybettik, yarın kazanacağız. Mutlaka kazanacağız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Basın emekçilerimize teşekkür ediyorum. Süreçten sonrasını pazar toplantısı.